Bugün şu anda muhtemelen açık denizlerde gezen yatlarında güneşin tadını çıkaran ve bulundukları mevkiye gelmek için çok çalıştığına emin olduğumuz insanlara bakacağız. İşte bugün itibariyle en zengin on kişi. Larry Ellison, seksen yedi nokta iki milyar dolar. Larry Ellison bu listedeki diğerleri gibi büyük servetini teknolojinin gelişimine bağlıyor. bin dokuz yüz yetmiş yedide üniversiteden ayrıldıktan sonra Oracle'ı kurdu ve onu bir startup'tan dünyanın en büyük yazılım ve veri tabanı firmalarından biri haline getirdi. Oracle'ın şu anki piyasa değerlemesi yüz seksen yedi nokta yedi milyar dolar ve Ellison şirketin hisselerinin yüzde kırkından fazlasını elinde tutuyor. Ellison servetini bağımsız olarak topladı. Şirketin stratosferik yükselişinden önce Tesla'ya yaptığı önemli yatırımlar nedeniyle yüzde binden fazla net gelir elde etti. iki bin on sekizde Tesla'nın yönetim kuruluna katıldı. Ancak Haziran ayında Tesla, Ellison'ın ayrılacağını açıkladı. Halen Tesla hisselerinin yaklaşık yüzde bir nokta beşine sahip. Bloomberg milyarderler listesine göre Ellison'ın net değeri seksen yedi nokta iki milyar, ancak bu rakam sadece son iki veya üç ayda önemli miktarda tam dokuz yüz yirmi bir milyon arttı. Steve Ballmer, doksan bir nokta dokuz milyar dolar. Microsoft'un eski C E O'su ve Los Angeles Clippers'ın şu anki sahibi Ballmer bu listede dokuzuncu sırada yer alıyor. Zenginliği hem ekiple birlikteyken elde ettiği kazanımlara hem de Microsoft hisselerine sahip olmaya devam etmesine bağlıdır. Stanford yüksek lisans programını yirmi dört yaşında bırakan Ballmer, bin dokuz yüz seksen yılında otuz numaralı çalışan olarak Microsoft'un arama yeteneklerinde Google'ı ve cep telefonlarında Apple'ı yakalama çabalarına öncülük etti. iki bin on dört yılında Microsoft'tan milyarder olarak emekli oldu. Aynı yıl Ulusal Basketbol Birliği'nin Los Angeles Clippers takımını iki milyar dolara satın aldı. iki bin on dört yılından bu yana hayırseverlik faaliyetlerini artırarak Amerikalıları yoksulluktan kurtarmak amacıyla bağışçıların tavsiye ettiği bir fona iki milyar dolardan fazla katkıda bulundu. iki bin on sekiz yılında kar amacı gütmeyen kuruluşlar ve devlet kurumları için yazılım geliştiren Social Solutions'a elli dokuz milyon dolar yatırım yaptı. Bugün net değeri doksan bir nokta dokuz milyar dolar seviyesinde. sekiz numara Sergey Brin. doksan beş nokta bir milyar dolar net değeriyle Sergey Brin'in bu listeye sekiz numaradan girmesine şaşırmayın. Sonuçta bu adam olmasa şu anda internet bildiğimiz internet olur muydu? Brin, Larry Page ile birlikte bize Google'ı verdi ve hayatlarımız sonsuza dek değişti. Brin arkadaşı Page ile birlikte arama motorunu bin dokuz yüz doksan sekizde kurdu. İkili Stanford'da tanıştı ve o zamandan beri onları kimse durduramadı. Brin Google'ın teknoloji başkanı oldu ve iki bin bir yılında C E O'luğu Eric Schmidt ile paylaştı. iki bin on beşte ana şirket Alphabet'i kurduktan sonra Brin en üst görevi üstlendi. Bu görevini de iki bin on dokuzda Sundar Pichai'ye devretti. Mütevazi bir geçmişe sahip olan Brin, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında henüz altı yaşındayken ailesiyle birlikte Rusya'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne göç etti. iki bin yirmi yılına kadar markanın net değeri yüz milyar civarındaydı. Ancak bugün net değeri hala oldukça iyi bir miktar olan doksan beş nokta bir milyar dolarda duruyor.
Warren Buffett doksan altı nokta dört milyar dolar. Gazetecilikten milyarderliğe uzanan bir zenginlik hikayesi. Yaşayan en ünlü değer yatırımcısı Warren Buffett ilk vergi beyannamesini bin dokuz yüz kırk dört yılında on dört yaşındayken vermiş ve gazete dağıtıcılığından elde ettiği geliri bildirmiştir. Berkshire Hathaway'den ilk olarak bin dokuz yüz altmış iki yılında hisse satın almış ve bin dokuz yüz altmış beş yılında çoğunluk hissedarı olmuştur. altmış yedi yılında bunu sigorta ve diğer alanlarda yatırımlara genişletmiştir. beş Mayıs iki bin yirmi iki itibariyle Berkshire Hathaway'in tek bir A sınıfı hissesi dört yüz seksen bir bin doların üzerinde işlem görüyordu. Şirketin şu anki piyasa değeri şu anda yedi yüz beş milyar dolar. Buffett, servetini değeri düşük şirketleri satın alarak inşa eden bir al ve tut yatırımcısıdır. Son zamanlarda Berkshire Hathaway büyük ve tanınmış şirketlere yatırım yapmıştır. Tamamına sahip olduğu iştirak portföyü arasında faiz ve sigorta, enerji dağıtımı, demir yolları ve tüketici ürünleri bulunmaktadır. Size şu kadarını söyleyeyim, Warren Buffett'a Bitcoin'den bahsetmeye kalkmayın. Adam milyarlarını eski moda parayla kazanmış ve yeni çağın dijital para birimine çok şüpheyle yaklaşıyor. Gautam Adani doksan sekiz nokta sekiz milyar dolar. Hindistan ve Asya'nın en zengin adamı olan ve doksan sekiz nokta sekiz milyar dolar olan net servetini iki yüz yirmi beş milyon dolar artırarak Mukesh Ambani'yi geride bırakan Adani ile tanışın. Adani'nin girişimci D N A'sı bir tekstil firması olan babasından geliyor. Adani kendisine miras kalacak bu işle çok az ilgilendi ve büyük bir servet elde etmek için kendi hayallerinin peşinden gitmeyi tercih etti. Evden ayrıldıktan kısa bir süre sonra elmas pazarına girdi ve bu da onu hızla milyoner statüsüne yükseltti. Bu parayı elde ettikten sonra bugün enerji, ulaşım, madencilik, altyapı, lojistik, çimento ve hızlı tüketim ürünleri gibi sektörlerde birçok endüstriyi yöneten bir holding olan Adani Enterprise'ı kurdu. Hindistan'ın ekonomik büyümesi sayesinde Adani'nin borsadaki başarısı ve yeşil enerjiye yaptığı yeni yatırımlar geçtiğimiz yıl net servetine kırk milyar dolardan fazla katkıda bulunarak onu zenginler listesinin en tepesine taşıdı. Larry Page, doksan dokuz nokta iki milyar dolar. Larry Page'in Google'u henüz yirmi üç yaşındayken kurduğunu biliyor muydunuz? Larry Page listemizdeki diğer birçok yazılım milyoneri gibi şöhret ve servete giden yolu bir üniversite yurt odasında başladı. bin dokuz yüz doksan beş yılında Page, Stanford Üniversitesi'nde öğrenciyken arkadaşı Sergey Brin ile birlikte internetten veri çekme konseptini ortaya attı. Backlinkleri inceleyebilme özelliği sayesinde ekip, Backrub adını verdikleri yeni bir arama motoru teknolojisini yarattı. Bundan temelle bin dokuz yüz doksan sekizde Brin'le birlikte Google'ı kurdular. Sonrasını zaten biliyorsunuz. Firma YouTube'un da sahibi. Google ayrıca iki bin beş yılında Android'i satın aldıktan sonra iki bin sekiz yılında Android cep telefonu işletim sistemini tanıttı. Bu gelişmeler Page'i milyarderler listesinde doksan dokuz nokta iki milyar dolar ile üst sıralara taşımaya devam ediyor. Bill Gates yüz on beş milyar dolar.
İşte o küçüklüğünden beri gerçekten çok zeki diyebileceğimiz bir adam da. Bill Gates ilk yazılım programını henüz on üç yaşındayken yaptı. O yaştayken bu çocuğun dünyanın en büyük bilgisayar yazılımı firması olan Microsoft'un kurucusu ortağı olacağını kim bilebilirdi ki? Şirket bin dokuz yüz yetmiş beş yılında kurulmuş ve yıllar içinde bilgisayar ve yazılım ve Activision Blizzard'ı altmış sekiz nokta yedi milyar dolarlık bir anlaşmayla satın alarak oyun sektörlerinde büyümeye devam etmiştir. Gates şirkette aktif olarak yer alıyordu ancak sonunda hisselerinin çoğunu sattı. Yalnızca yüzde birini elinde tutup geri kalanını hisse senetlerine ve diğer varlıklara yatırdı. Bill Gates yüz milyar dolar kulübüne geçtiğimiz yıl Nisan ayında girdi. Bill artık zamanını Bill ve Melinda Gates Vakfı'na ayırmak için Microsoft'tan istifa etti. Bernard Arnault yüz yirmi sekiz milyar dolar. Modanın papasıyla tanışın. Bernard Arnault, moda dünyasında altın dokunuşlu olarak bilinen adam, bir Fransız vatandaşı olan Bernard Arnault, dünyanın en büyük lüks ve eşya şirketi L V M H'ın başkanı ve C E O'sudur. L V M H, Louis Vuitton, Givenchy, Marc Jacobs ve Sephora gibi markalara sahiptir. Arnault'un servetinin büyük kısmı L V M H'ın yüzde kırk bir nokta üçünü kontrol eden holding şirketi Christian Dior C E'ye yaptığı devasa yatırımdan kaynaklanıyor. Christian Dior C E'deki hisselerinin yanı sıra L V M H'taki yüzde altı nokta ikilik hissesi de aile şirketi Groupe Familial Arnault'a ait. Mühendis kökenli Arnault, ekonomik yeteneğini ilk olarak babasının inşaat firmasında çalışırken göstermiş ve bin dokuz yüz yetmiş bir yılında şirketin yönetimini ele geçirmiştir. Günümüzde Arnault moda sektörünün en zengin adam olarak kabul ediliyor ve yüz yirmi sekiz milyar dolar ile en zenginler listesinde üç numarada yer alıyor. iki numara Jeff Bezos yüz otuz üç milyar dolar. Jeff Bezos'un Amazon'da kitap satarak dünyanın en zengin ikinci adam olacağı kimin aklına gelirdi? Jeff Bezos otuz yaşındayken finans mesleğini bırakarak pek çoğu kişinin oldukça aptalca bulduğu bir iş kurdu. Amazon çevrim içi bir kütüphane olarak doğdu ama bugün değeri bir trilyonu aşan dünyanın en büyük e-ticaret sitelerinden biri. Bezos şu anda dünyanın en büyük sektörlerinden biri olan e-ticaret sahnesine öncülük etmesiyle tanınıyor. Amazon'u tüketicilerin neredeyse her şeyi alıp satabileceği bir pazar yeri haline getirdi ve dünyanın en sofistike lojistik organizasyon platformlarından birini yarattı. Amazon orada da durmadı. Amazon Prime Video ve Amazon Web hizmetlerini de kapsayacak şekilde genişleyen şirket şu anda lider bulut hizmeti sağlayıcısı konumunda. Bezos iki bin yirmi bir yılında Amazon'un C E O'luğundan istifa ederek görevi Andy Jassy'e devretti. Jeff bugün iki bin yılında kurduğu Blue Origin şirketiyle havacılık teknolojisi ve yörünge altı uzay uçuşu alanlarına yönelmiş durumda. Bu Bezos'un finansal portföyünü daha da şişirerek net değerini yüz otuz üç milyar dolara yükseltti ve son aylarda yükselen hisse senetleriyle serveti üç nokta iki milyar dolar daha arttı. Elon Musk iki yüz on milyar dolar.
Elon Musk sadece dünyayı değil, Mars'ı da değiştirme vizyonuna sahip en eksantrik ve yaratıcı girişimcilerden biri. Roadster'ını uzaya gönderen Musk sadece Tesla'daki başarısıyla değil, piller ve elektrikli otomobiller alanında çığır açan kilometre taşlarıyla da servetini arttırdı. Elon Musk iki bin yirmi birde NASA'nın yaklaşan Mars görevi için Ay'a iniş aracı yapma sözleşmesini yüklenerek NASA'nın aranan adamı oldu. Birçok girişiminin yanı sıra Musk'ın havacılık ve uzay mühendisliği firması SpaceX, sürdürülebilir, yeniden kullanılabilir roket teknolojisiyle olağanüstü bir başarı elde etti ve hatta NASA astronotlarını uzay istasyonuna götürüp getiriyor. Elon, Güney Afrika'da doğdu ve Pennsylvania Üniversitesi'nden fizik ve ekonomi alanında lisans derecesi aldı. İlk internet navigasyon sistemlerinden biri olan Zip ikiyi oluşturmak için Stanford Üniversitesi'ndeki doktora fizik programına kaydını iki günlüğüne erteledi. Bundan elde ettiği kazancın bir kısmını eBay'in satın aldığı çevrim içi ödeme sistemi olan X nokta com'u kurmak için yeniden yatırdı. Sonra da Musk'ı durdurmak mümkün olmadı ve bugün net değeri iki yüz on dokuz milyar dolar gibi şaşırtıcı bir rakama ulaştı. Açık ara dünyanın en zengin adamı ve sıradaki fethi kırk dört milyar dolarlık bir anlaşma imzalama sürecinde olduğu sosyal medya platformu Twitter. Siz ne düşünüyorsunuz? Elon Musk bir numarada ne kadar kalacak? Kısa zamanda yeni bir isim tarafından geride mi bırakılacak? Aşağıdaki yorum bölümünde bize bildirin. Bu videoyu beğendiyseniz bir beğeni bıraktığınızdan ve abone olduğunuzdan emin olun.